Kitabı doğru şekilde nasıl düzenlemeli? Amazon, kitaplar için belirli gereksinimler sunar. Basılı versiyon için P D F formatı. Yazı tipleri ve kenar boşlukları K D P standartlarına uygun olmalıdır. Kitabı yüklemeden önce formatlama hatalarını kontrol etmek gerekir. Bunun için Kindle Previewer kullanıyoruz, Amazon'un ücretsiz bir aracıdır. Bir diğer önemli nokta ise kapak tasarımıdır. Öyle bir kapak seçmelisiniz ki kitabınız alıcıya cazip gelsin ve satın alma isteği uyandırsın. Peki satış getiren bir kapak nasıl seçilir? Başarılı bir kapağın temel unsurları, kontrastlı renkler, net ve okunaklı bir başlık, çekici bir yemek görseli, tüm bunları oluşturmak için Canva kullanabilirsiniz. Size hazır şablonlarla yardımcı olur. Ayrıca DALL-E veya Midjourney kullanabilirsiniz. Bu yapay zeka araçları çekici ve profesyonel kapak görsellerini mükemmel şekilde oluşturmanıza yardımcı olur. Ayrıca kitabınızı yayımlarken nasıl bir kitap açıklaması yazacağınız hakkında da size biraz bilgi vermek istiyorum. Satış getiren bir açıklama nasıl olmalı? İşte açıklama yapısına bir örnek. Okuyucuya bir soru. Lezzetli yemekler yapmak ister misiniz ama fazla zaman harcamak istemiyor musunuz? Çözüm, bu kitapta elli hızlı tarif sizi bekliyor. Eylem çağrısı, hemen sipariş verin ve bugünden itibaren mutfağa girin. Böyle bir yapı, potansiyel alıcıyla iletişim kurmanıza yardımcı olur ve ürününüzü tercih etme şansını artırır. Çünkü siz alıcıya bir tür mesaj gönderiyorsunuz, sorunun çözümü sizin ürününüzde. Bu aşamaya kadar geldiğiniz için gerçekten çok mutluyum. Çünkü bu, kendi gelişiminize yatırım yapmaya hazır olduğunuzu gösteriyor. Hoşça kalın ama sizi bir sonraki dersimde sabırsızlıkla bekliyorum.